Yani ne olabilir bir hakemin penaltı olması için? Yani ne, ne hangi pozisyonda ikna olacak yani? Nene Oğuz Aydın'dan sana çok daha fazla bir şey katmıyor. Senden önce denenmiş şeyler var ya. Bir daha sen de deneme. Denemiş birileri senden önce. Yani Mourinho denemiş. Oyuncu kaybetmek kolay değil. Ben de biliyorum oyuncu kaybetmek kolay değil. Ama bak Fenerbahçe kaybolup gidiyor biz oyuncu kaybetmeyelim derken.
İbrahim Yavuz, analize hoş geldin.
Hoş bulduk Muzaffer.
Abi maçı beraber izledik. Belki konuşacak çok da fazla not aldık ama doksan artıda <laughs> öyle bir pozisyon oldu ki konuşacağım.
Son dakika.
Yine döneceğiz tabii ki, oraları konuşacağız ama öyle bir noktaya geldik ki
<laughs> Asıl penaltı geri döndü V A R'dan değil mi? Çok enteresan yani.
yani neyi konuşalım diye ben sana sorayım direkt.
Ya şöyle, oyunla alakalı tabii ki konuşacağımız bir sürü şey var.
Konuşacağız, geleceğiz.
Olumlu olumsuz anlamda ama bir pozisyonun penaltı olabilmesiyle alakalı ne olabilir daha yani? Hani şortun bildiğin tuttu, çekti ve son ana kadar da bırakmadı.
Değil mi?
Ha ne olabilir bir hakemin penaltı olması için? Yani ne, ne hangi pozisyonda ikna olacak yani?
Bir de V A R çağırdı, diyor ki muhtemelen hakemin kulağına potansiyel penaltı var diyor.
Yani mesela sen görmedin, sen görmedin. VAR'daki hakem arkadaşın sana dedi ki bak sen bir şeyi atladın. Çünkü hani yavaş çekimde göremediğin pozisyonu sana burada yavaş çekimde gösterelim. Yani oyuncunun çünkü kurtulmuş ve direkt kaleciyle karşı karşıya sonlandıracak.
Gole gidiyor.
Böyle de bir temas var. Çok enteresan. Son zamanlarda bu çok konuşulacak bence. Yani kendisinin bu puanla alakalı kendisini eksi yazacak bir durum olduğunu düşünüyorum ben yani.
Yani abi şimdi tabii ki şu ayrı bir konu. Oralara da geleceğiz de yani Fenerbahçe'de bugün hani böyle çok muhteşem bir performans sergiledi der miyiz? Demeyiz. Yani son dakikalarda belki yetmiş beşten sonra birazcık Fener, ya özellikle değişikliklerden sonra, evet, değişiklikten sonra bir Fenerbahçe oyunu eline aldı ama şimdi işte öyle bir durum ki abi Fenerbahçelilerin aslında muzdarip olduğu konu bu.
Yok tabii beklentinin altında. altmıştan sonra bence. üç değişiklikten sonra daha
Hem Türkiye Ligi özelinde hem de Avrupa'da. Yani bu bir şanssızlık mıdır ya da ne bileyim nedir bunun alt, ne, değil mi?
neden bize denk geliyor böyle şeyler ya da <laughs>
Neden bize denk geliyor diye insanlar doğal olarak soruyor.
yani enteresan tabii ki.
Yani biz hepimiz V A R'a gidince hakem Fenerbahçe hani tabii penaltı gol olurdu olmazdı onu bilemiyoruz ama
Şimdi bu pozisyonu yani hakemle beraber tekrarı izlerken sadece bizim için geçerli değil, değil mi? Yani bence Çekya'da Pilsen'i destekleyenler de eyvah penaltı demiştir yani.
tabii tüh demiştir. Tüh demiştir yani.
Yani şimdi daha bunun hani penaltı olabilmesi için de ne ne olabilir yani daha? O yüzden çok enteresan bir karardı. Tabii ister istemez şuradan okuyorsun. Yani oyunun tamamı ne olursa olsun penaltı ve santrası bile olmayacak bir penaltı.
Tabii muhtemelen gol atılsaydı bitirecekti maçı.
E şimdi böyle bir durumda sen ver penaltıyı. Ondan sonra oturalım biz eksikler üzerine de bir konuşma yapalım.
Yani ister istemez tabii ki oraya geleceğiz ama ben açık ve net bir şekilde söyleyebilirim ki
Yani Avrupa Ligi'nin, Avru-, UEFA Avrupa Ligi'nin herhalde hakem kararı açısından en skandal karar olarak bence bu akşama e, özel e, Şampiyonlar Ligi de, Avrupa Ligi de, Konferans Ligi de tamamını e, kapsayan skandal karar olabilir diye düşünüyorum yani.
bu sene özelinde kesinlikle. Kesinlikle. O da yine <laughs> Fenerbahçe'ye denk geldi.
Fenerbahçe'ye denk gelmesi de bir, evet maalesef talihsizlik.
Hakikaten o da yine Fenerbahçe'ye denk geldi. Açık ve net bir şekilde yani konuşacaklarımız bu e, konu sonra konuşacaklarımız tamamen teknik ve analiz üzerine olacak ama bugün açık ve net bir şekilde Avrupa'da Fenerbahçe'nin hakkını yendiğini söyleyebiliriz.
Evet. Penaltı kararı evet maalesef öyle.
Gol olurdu olmazdı bilmiyorum ama penaltısı verilmedi.
Ama sen ver penaltıyı. Aynen öyle.
Sen ver, ondan sonra artık o oyuncu ve takımın özelinde olan bir konu.
Aynen.
Peki abi, genel olarak maça gelelim ve senden ben maçın bir genel analizini alayım.
Ya şöyle şimdi Tedesco sonrası Fenerbahçe baktığın zaman skorlar üzerinden çok fazla değerlendirme yapılıyor diye düşünüyorum ben. Tabii ki zaman zaman pozitif anlamda işte teknik direktör davranışı ya da oyun anlamında olumlu değişimler göre, görüyoruz ama tam anlamıyla sürekli yeterli olmadığı üzerinden bir değerlendirme yapıyorum ben. Yani skor üzerinden değerlendirme yapmaktansa oyunun bütününe baktığında eksikleri tespit etmenin ben önemli olduğunu düşünüyorum. Hatta şunu da söylemiştim. Yani bu kadar fazla değişime gerek var mı? Kadrolar geldiğinde o yorumu yapmıştım. Yani bir ritim yakalamışsınız, skor anlamında bir ritim yakalamışsınız, kazanıyorsunuz. Oyun anlamında bir önceki değişime kadar gayet pozitif anlamda değişim de görebiliyorsun. O yüzden aynı oyuncularla yapılan tekrarın işte ne kadar önemli olduğunu defalarca anlatıyoruz. Bunu bu şekilde devam eden takımların pozitif anlamda geri bildirim aldığını görüyoruz. O yüzden şimdi hoca maç sonu açıklamasında kadromuzun geniş olduğunu ve diğer oyunculara da şans vermemiz gerektiğini e, anlatıyor. Kabul ediyorum. Yani bir teknik direktör e, analizinde bir anormallik yok ama şu an içinde bulunduğun durum çok ona uygun bir durum değil. Oyun gücünü oturtursun, kadro istikrarını oturtursun. Ondan sonra diğer oyuncuları da bir şekilde o işin içine katayım dersin. Çünkü bence Fenerbahçe'nin planı devre arasına kadar şu an en yakın plan.
Hı hı.
Devre arasına kadar içinde bulunacağın durum sezon sonuyla alakalı belirleyici olacak yapacağın transferlerle, değil mi? Yani doğrusu bu değil ama maalesef şu an gerçek bu.
Evet.
Devre arasına kadar yarışın içerisinde olman senin sezon sonuyla alakalı, kadro planlamanla alakalı belirleyici olacak. Hangi oyuncular kalacak, hangi oyuncular bu takıma katılacak diye. O yüzden bence geldiği gün de bunu söylemiştim. Mümkün olduğunca bir kadro belirleyip ki işte savunmadan başladık. Ne dedik ya, savunmada gözünü kapatacaksın. Semedo, Oosterwolde, Archie Brown, Skriniar, değil mi? Yani bu dörtlüden değişime gitme. Daha iyisi olmadığı için sol bekte bence Levent ya da Archie Brown tercihinde karar değiştirme. Birine karar ver, devam et ondan sonra. Çünkü bir o bir o olmuyor. Bunun böyle olmadığını bir önceki teknik direktörle denedi Fenerbahçe, değil mi? Denenmiş olumsuz bir şey var. Sen de bir daha bunu deneme. Denemiş çünkü senden önce birileri yapamamış bunu. İşte merkez orta saha için geçerli, öndeki oyuncular için geçerli. Yani senin bir şeye karar vermen lazım. Hangi oyuncularla ben e, devam edeceğim? Şimdi kabul ediyorum, Talisca diye bir oyuncu var ki altmışıncı dakikadan sonra Asensio oyuna girdikten sonra özellikle onların pas alışverişi, değil mi? Yani çok daha seyir zevki açısından keyifli Daha iyiydi yani.
Evet. Sağlıklıydı.
Hani bugüne kadar uzun zamandır bu kadar onların özellikle pas alışverişi organizasyonunu bu kadar iyi izlememiştim. Son yarım saatte hatta Fenerbahçe evet rakip de pozisyon buldu ama daha çok rakip yarı sahada olan, daha çok e, topa e, sahip olan Fenerbahçe vardı.
Daha oraya yığdı.
Yani bunlar pozitif anlamda bu değişim sonrası oyuna baktığında bu yarım saat daha sağlıklı bir vardı diye e, yorumlayabilirim Muzaffer.
Peki şimdi abi sana şöyle bir soru sormak isterim. Senin bir kaç programda hep Oğuz Aydın özelinde, yani en azından Oğuz Aydın oynaması özelinde bir önerin vardı.
Evet.
Ama bugün Oğuz Aydın hakikaten çok kötü bir performans sergiledi. Hele bir pozisyon var. Yanlış hatırlamıyorsam elli dokuz ya da altmış birinci dakika, yani o aralarda bir, ama yani hakikaten belki orada doğru pası verebilse En-Nesyri'yi karşı karşıya bırakacaktı.
El Nesri'ye. Yani çok basit bir pas.
En-Nesyri onu atar mıydı? O ayrı konu, oraya geleceğim zaten <laughs> En-Nesyri konusuna, ama öyle bir pas verdi ki abi saç baş yolduracak seviyede.
Çok
Aynı fikirde misin Oğuz Aydın'la alakalı?
yani şöyle aynı fikirdeyim çünkü daha iyisi yok. Yani o olmazsa Nene'yle oynayacaksın değil mi? Nene'ye de benzer bir durumu yaşıyorsun. Yani Nene Oğuz Aydın'dan sana çok daha fazla bir şey katmıyor.
Ama bir tık daha abi sanki e, maçın içinde Oğuz Aydın'a göre. Yani Oğuz Aydın ilk on bir başladı ama hiç göremedik yani.
Ama şöyle düşün. Ama şöyle düşün.
Hiç yok.
Ama şöyle düşüneceksin. Oğuz Aydın Nene kadar oynama ritmi yakalayamadı. Oynama ritmi yakalayacak oyuncu.
O açıdan bak diyorsun.
Sen şimdi beş hafta oynatma, bir maç sahaya gönder. E, yakalayamazsın yani.
Hı hı.
Ben olaya şöyle bakarım. Genel oyunculuk potansiyeline bakarım. Nene mi Oğuz mu? Bana göre Oğuz Nene'den çok daha önde olan bir oyuncu.
Hı hı.
Bugüne kadar Nene performansını gördük. Oğuz'un iyi olduğu dönemleri gördük. İkisinden daha iyi oyuncular Fenerbahçe bulamaz mı? yüzde yüz bulur. Ama ben devre arasına kadarki süreçten bahsediyorum. Yani Archie Brown'un çok iyi olduğu için Levent oynamasın, Archie Brown oynasın demiyorum. Ben Archie Brown'un da eksiklerini görüyorum ama Levent'e göre daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. O yüzden tercih konusunda bu iki oyuncuyla kıyaslamayı öyle yapıyorum.
Hı hı.
Ön tarafta niye El Nesri ile ilgili ısrarla orada Jhon Duran, Kerem, Oğuz üçlüsüne dön diyorum? Çünkü El Nesri'nin verecek hiçbir şey kalmamış.
Abi net ya.
Ben kalmamış ama bugün değil bu sorun.
Yani çok da bu konunun aslında üzerine durmak istemiyorum. Çünkü haftalardır konuşuyoruz ama yani gerçekten sözü sana bırakayım ama hakikaten bu En-Nesyri konusunu çok uzatmak istemiyorum. Çünkü insanlar da sıkıldı, herkes görüyor. Abi yani bir forvetsin.
Ama teknik direktör, ama teknik direktör görmüyor.
Şimdi bir gün öncesinde Osimhen gibi bir, yani rakibinin, en yakın rakibinin, tabii ki Osimhen'le En-Nesyri'yi kıyaslamıyorum ama neler yaratıyor? Abi bir pozisyon var. Senin bir tabirin var. Onu genelde özelde kullanıyorsun sen. <laughs> Yayınlarda hiç kullanmadım. Bir şut atılıyor, diyorsun ki hani bisküvi kırmaz diye.
Aynen. <laughs>
Yani öyle bir şut çekti ki ya neyi atacaksın ya?
Ya şöyle şimdi o bak o ben diyorum ki bak şimdi kabul ediyorum teknik direktörün içinde bulunduğu yani Tedesco'nun zorluk anlamında içinde bulunduğu negatif durumu görüyorum zaten.
Teknik direktör diyorsun da kimi koyacak yerine?
Ama en kısa sürede eldeki oyunculardan maksimum verim alma. Bir de senden önce denenmiş şeyler var ya, bir daha sen de deneme. Denemiş birileri senden önce. Yani Mourinho denemiş ve sen buraya gelirken bu takımı analiz ettim diyorsun. Bak senin analiz ettiğin bir takım var. Senden önce denenmiş oyuncu performansları da pozisyonları var değil mi? Yani El Nesri'yle alamamış Fenerbahçe. Bak en iyi dediği geçtiğimiz sezon istatistik olarak otuz gol bize gösterdiği dönem bile üç tane Galatasaray maçı yok. Geçen anlattım burada. Beşiktaş maçları yok. Rangers maçları yok. Gel bu sene Benfica maçları yok. Yine Beşiktaş maçı yok. Ya yok, oyuncu istatistiğini şeyde çoğaltmış işte. Erzurum bir alt ligde altmış iki tane. Kasımpaşa'ya altmış iki tane. Antep'e altmış iki tane. Ha değersiz demiyorum. Kıymetli ama senin işini görmüyor bu.
Abi Fenerbahçe'nin forvet değil. Ben daha ağır konuşayım ya.
İşte o yüzden bak o yüzden diyorum ki ona uygun da oyun oynamıyorsun.
Değil yani.
Mesela onu sahada tutarsın. Beşiktaş maçında mesela ikinci yarı tuttun. Bu maçta tuttun değil mi? Ona uygun oyuncularla oynarsın. Kenara getirirsin topu. Yüksek toplarla en azından denersin. Çünkü yok öyle bir şu an mental anlamda, fiziksel anlamda o problemi halledecek hali yok. Hayır, uzatma. Niye daha zaman kaybediyorsun? Mesela ne, ne olabilir mesela? En Nesyri'de ne bekliyorsun? Hangi maçtan sonra bir patlama bekliyorsun? Ya olmamış ya bak çok uzun zamandır da şeyi de geçtiğimiz sezon en azından istatistik olarak bir şeyleri bu sene onu da ortadan kaldırdı. Onlar da onunla ilgili de bir problemi çözemiyor. O zaman zorlamanın bir alemi yok. Çok basit bak, denenmiş amil takımda denenmiş bir oyun var. Oğuz, Kerem. At onların yanına da Jhon Duran'ı. Nene'yi de oynat, tamam o rotasyonda Nene de olsun, önemli değil. Bunlarla değiş, yani önde gezen e, hücum organizasyonu dene. Koy arkalarına Asensio'yu. Bunlarla bir şey dene. Olmuyor çünkü. Yok. Daha iyisi şu an elinde yok. Fenerbahçe devre arası onlardan daha iyi oyuncuları bu takıma katabilir. Ona bir itirazım yok ama şu an elde en iyi oyuncular bunlar. Bunlardan alabileceğin maksimum verimi de biliyorsun. Bence daha tekrar oyuncu pozisyon arama macera.
Abi anlıyorum söylediğini. Sadece sorgulamak için soruyorum bunları. Şimdi dediklerine katılıyorum ki maçları zaten beraber izliyoruz. En-Nesyri zaten saç baş yoldurtuyor ama şimdi En-Nesyri'yi denklem dışı bıraktığında bu yeni bir sisteme geçmiş olmak olmuyor mu?
Hmm, hmm. Yeni bir sisteme geçmiyorsun sen.
Yani kimi koyacaksın yerine?
İşte diyorum ya, Jhon Duran, Kerem, Oğuz.
Hayır, yani Jhon Duran'ı hala hazır olmadığı söyleniyor ya, o yüzden diyorum ya.
Ama ya mecbursun ya, yok.
Şimdi mesela derbiye E şimdi Jhon Duran'ı kaç dakika oynatabileceksin?
E, Asensio da hazır değil, mecbur gönderiyorsun.
Kaçta aldı bugün Jhon Duran'ı oyuna o Tedesco? Bakalım hemen.
altmışta aldı.
altmış gibi. Evet.
Yarım saat oynadı.
Yarım saat oynadı. Şimdi bu oyuncu doksan dakikayı kaldıramıyor.
Ya şurada milli ara var ya. Ya oynar oynar. Milli ara var ya. Kayseri, Kayserispor'la oynayacaksın kendi sahanda.
Hı hı.
Kayserispor'la bir altmış dakika test yapabilirsin. altmış dakika oynar. Orada oynadı. Devamında artık bir altmış dakika oynayacak gücü olması gerekiyor. Yani bilimsel olarak kas sakatlığı yaşamış bir oyuncunun o süreçten sonra oynaması gerekiyor. Ya da neyse bu kadar zaman antrenman yapmış bu oyuncu değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Yani döndüğü zaman takımla beraber antrenmana onun üzerine bir dört hafta say. O süreci de geçirdi. Yarım saatte bugün oynadı. Çok da kritik aslında baktığın zaman penaltı pozisyonu ondan önce bir dönüp vurdu. Yani orada sana bir şey de verdi, mesaj da verdi.
Mesaj da veriyor.
Yani burada bu tarz problemler de çıkartırım. Şimdi Kayseri maçında o problemi çözer. En azından orada başla.
Onu milat say bugünden itibaren. Çünkü seninle ilgili belirleyici maç Galatasaray maçı. Bak senin planın Galatasaray maçına olacak bugünden itibaren. Kadronu da sistemini de tamamen Galatasaray maçına çevirmen lazım. Yani ne yapacaksın, ne edeceksin, o gün ortadan kaldıracaksın problemi.
Peki. Şimdi şuraya gelmek istiyorum. Abi Jhon Duran ve En-Nesyri, yani Fenerbahçe'nin iki tane forveti. Bana biraz şeyi anlatsana. Hatta bütün izleyenlerimize. İkisinin arasındaki fark, yani bu zamana kadar aslında geldiğinden beri derbiyi dışarıda bırakırsak Fenerbahçe'nin hala tatmin olamadığı Jhon Duran'ın aslında En-Nesyri'den ne kadar yukarıda bir abi müthiş değil mi ya?
Ya önde oyuncu. Ya şöyle atletik bir oyuncu, çabuk bir oyuncu, dönüşleri, vuruşları.
Hayır yani girdi bugün bile ortalığı karıştırdı yani.
Zaten o niyetle alınan bir oyuncu. Aslında Fenerbahçe'nin En-Nesyri ile Dzeko ile oynadığı bir oyun var değil mi? Aslında iki tane birbirine benzer oyuncular. Yani daha e, fiziksel anlamda uzun oyuncular, sırtı dönük, yüksek toplar ama bu daha gezen ve çok ani dönüşlerle rakibe ciddi problem çıkartabilen, çok e, daha önce burada çok fazla o işleri yapamadı ama şutla sonlandırdığı birçok e, pozisyon var golle sonuçlanan. Şimdi bu bu tarz bir oyuncu. E şimdi zamanı da geldi işte, bunu kullan. Ve hani sana katılıyorum. Fiziksel anlamda yeterli değil ama önündeki o kadar kötü ki bunun otuz dakikalık halde bizim problemimizi çözer.
Evet. İyi gözüküyor değil mi? Net abi.
Diğerinin doksan dakikasından daha kıymetli. O zaman devam edeceksin onunla yani.
Abi.
Ya gerçekten bak hani ben şeyi anlıyorum. Teknik direktörlerin çaresizliklerini anlıyorum, e, problemlerini anlıyorum ama çok eleştirme, yani eleştireceğim bir sürü şey de var ortada. Şimdi Fenerbahçe üçüncü bölgede bir oyun oynuyor değil mi? Ya bir takım bu kadar doğaçlama oyun oynamaz yani. Bir organizasyona bağlı olması lazım bazı durumlar. Şimdi iki tane bek oyuncum var. Onları bir planlı oyunun içine katman lazım. Semedo dediğin oyuncu ofansif bir bek değil mi?
Evet.
Ya bence Tedesco geldikten sonra daha önceki veriminin biraz gerisinde kaldı değil mi? Yani oyuna katkı sağlama konusunda.
Yani ilk geldiğinde daha etkiliydi.
Daha çok hücumcu. Yani potansiyel de hatta diyorduk değil mi? Gökhan Gönül'e benzer hücum organizasyonlarına katkı sağlar diye düşünüyoruz. Ama bunu siz antren- antrenmanda halledeceksiniz yani. Bu seninle alakalı bir durum. Bir oyuncu bu kadar başına buyruk takılıyorsa, kafasına göre bir şeyler yapıyorsa muhtemelen bunu antrenmanda da yapıyor. E sen bunu uyaracaksın yani. Ya bütün hikaye bak antrenmanla alakalı. Hatta maçı izlerken orada da biraz e, şöyle bir yorum yapmıştım. Talisca ile bir oyun oynuyorsun değil mi?
Hı hı.
Talisca'nın fiziksel durumu ortada. Şimdi fiziksel durumu bu kadar kötü takımla antrenman yaptığın zaman ister istemez o antrenman şiddetini yukarı çekemiyorsun. Çünkü antrenman şiddetini belirleyen oyuncular oluyor ya. Bu kadar fiziksel durumda kötü, bu kadar düşük tempolu oyuncularla antrenman yaparsan ister istemez bu oyuna yansır. O yüzden ilk geldiğimde dedim bir an önce kararını ver. Gerekirse on dört on beş oyuncuyu tespit et. Onlarla devam et. Çünkü senin hedefin devre arası. Şimdi oyuncu kaybetmek kolay değil. Ben de biliyorum oyuncu kaybetmek kolay değil. Ama bak Fenerbahçe kaybolup gidiyor biz oyuncu kaybetmeyelim derken. Bu şekilde halledilmesi gerekiyor.
Ben Fenerbahçe'nin net probleminin bu olduğunu düşünüyorum.
Peki.
Yoksa ben de görüyorum Tedesco sonrası skor anlamında bir değişim var. Pozitif anlamda bazı oyuncuların performansının yukarı gitmesi var. Kabul ediyorum. Ama tek başına hocanın enerjisi üzerinden, skorlar üzerinden değerlendirme yaparsan büyük ayak kırıklığı yaşarsın. Bak bugün hocaya mesela idarecilerin şunu sorması lazım Muzaffer. Ya hocam kabul ediyorum. Diğer oyuncuları da bu işin içine katma derdim var ama bizim böyle bir zamanımız yok. Biz onları gördük zaten.
Tamam.
Şimdi biz baştan birilerini kazanma işinde olmayalım.
Peki İbrahim abi şöyle itiraz edeyim sana bu konuda. Tam da tartışmış olalım. Şimdi diyorsun ya yani şimdi, ama şimdi şöyle de bakmak gerekmiyor mu biraz olaya? Yani Tedesco'yu savunmak ya da sana muhalefet olmak için söylemiyorum bunu. Evet, Tedesco'nun bir şeyleri değiştirmesi gerekiyor ama birazcık şu açıdan da bakmak gerekmiyor mu? Adam gelmiş. Kadro zaten elinde belli bir kadro var. Evet, dediğin gibi En-Nesyri'yle olmuyor. Bunu bütün camia görüyor. Bütün futbol severler görüyor. Ama bu adamın da zaten elinde kullanacağı kişiler çok kısıtlı ya. Belki en azından risk almak istemiyor olabilir mi yani? En-Nesyri dediğin oyuncu da günün sonunda şey değil ya abi. Hani böyle kaç milyon alındı? on sekiz on beş milyondu.
Tam o zaman şöyle mi diyorsun ya? Biz razıyız El Nesri'yle oynanacak oyuna.
Ben değilim ama şunu diyorum abi.
E kim değiştirecek onu?
Hayır tamam da abi mesela ne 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 yapacak abi?
Teknik direktörsün ya. Mesela şöyle diyemez. Öyle bir hakkı yok.
Hayır şunu diyorum bak sen sana ben şurada itiraz ediyorum İbrahim abi. En-Nesyri'nin yerine koyacak adamın yok abi, yok.
Adam yok diyorsun. Ben de var diyorum.
Yok abi.
E var, oynadı ya A milli takım işte. Sana verdi ya bir örnek. Oğuz'la Kerem'le oynadı ya.
Tamam sen ama işte sistemi değiştir diyorsun orada.
Sistem değişmiyor.
Ya Kerem'i forvete atıyorsun.
Abi bak üç tane oyuncu var, tamam mı? üç tane oyuncu öne gönderdiğinde bir şey değişmiyor.
Tamam.
Sen şimdi santrafor şeyi var ya kafanda.
Evet.
Orada statik bir oyuncu alışkanlığın var ya.
Evet. Doğru.
Ben de diyorum ki hiçbir şey değişmez. Kerem orada olduğunda, Oğuz orada olduğunda, Jhon Duran olduğunda, Nene orada olduğunda bir şey değişmez. Hatta sana şu anda avantaj da sağlar. Çünkü çok fazla gezen oyuncuyla oynadığın oyunun savunma dengesini bozar. Yani şu, böyle şunu ben e, En-Nesyri bir şeyleri halledebilse kabul ediyorum. Onun üzerine bir şeyler inşa et. Tükenmiş ya bu taraf. Tükenmiş yok. Sen artık bir çözüm bulmak zorundasın.
Zorlama diyorsun.
Teknik direktörsün ya, bak buldu Montella işte. Yok bulamadı. Ülkede santrafor bulamadı. Değil mi? Bulamadı ülkede santrafor. Dedi ki yok arkadaş, statik, net böyle bir santrafor. Burak Yılmaz yok bu ülkede dedi. Yetişmiyor da. Ben gideceğim kanatlarla orada gezen üç tane santraforla bir oyun planlayacağım dedi. Problem yaşıyor mu amil takım gol atma konusunda? Baksınlar istatistiğe.
Yok, yaşamıyor canım.
<laughs> Ya atıyor.
Ya hepimiz izliyoruz.
Ya atıyor sürekli. Gol konusunda problem yaşamıyor. E denenmiş iki tane de oyuncun var senin orada. Bak üçlü oynayacak organizasyon, ikisi amil takıma denemiş onu. Hazır da bak orada çok büyük avantajdır bir teknik direktör için.
Başka bir teknik direktörle denemişler onu. Oraya Jhon Duran ya da Nene, hadi Jhon Duran da hazır. Nene ile gerekirse kısa vadede. Çünkü senin liginde zaten problemleri büyük bir çoğunluğunu çözebiliyorsun. Çok seni e, zor durumda bırakacak güçlü organizasyonlar yok. O yüzden diyorum bu. Yoksa ben El Nesri'de en ufak bir e, hareket görsem e, niye ondan vazgeçtiğim?
Abi kimsenin gördüğü yok. O ayrı konu.
Ya son halini falan gör. Ben oyunculuktan falan geçtim zaten.
Yok yok yok. Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi ya?
Bak konu oyunculuk değil.
Acayip yani.
El Nesri'deki konu oyunculuktan da öte.
Acayip yani. Acayip yani.
Konu psikolojik. Yoksa El Nesri'nin karşı karşıya pozisyonda o attığı şutu oyunculuk yeteneğiyle mi anlatacaksın? Tükenmiş oyuncu ya. Şuradan şuraya topu gönderemiyor. Ama sen bunu, bak ben bunu bugün söylemedim. Bak haftalardır aynı şeyi söylüyorum. Haftalardır diyorum ki El Nesri'yle inşa edemeyeceksin. Vazgeç. Talisca ile inşa edemeyeceksin. Vazgeç. En azından kısa sürede inşa edemeyeceksin. Ben diyorum ki sana elinde sağlıklı on bir on iki oyuncu var. Bütün oyunu onların üzerine inşa et devre arasına kadar. Başka türlü bu maç sonu anlattığın gibi olmayacak bu hikaye. Elimde Szymański var, Oğuz var, e, Nene var, Kerem var. Ben onları da değil, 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 mümkün değil.
Peki şöyle düşünüyor olamaz mı ve bu böyle düşünüyorsa ona mantıklı bir bakış açısı sağlar mısın? Şöyle sorayım şimdi, gün sonunda kendi kurmadığı bir kadro, bir anda kendisini bulduğu bir takım.
Gelme.
En azından devre arasına kadar, hani hayır gelme anlamında söylemiyor yani, en azından devre arasına kadar ben En-Nesyri ile ya da Talisca ile ya da onunla bununla bu işi bir şekilde götürebilirim ki abi götüremiyor dediğin şimdi Fenerbahçe'de Tedesco geldiğinden beri şu anda namağlup bir.
Götüremiyor.
Alanya maçını ben saymıyorum. Yani şu, şu anlamda saymıyorum. Abi İrfan Can Eğribayat o gün topu, yani tuttuğu topu içeriye almasa orada yine beraberlik yazmayacağız Tedesco'ya. Bir diğer maçta hayır yani şunu demek istiyorum.
Ben sana bak, ben sana tamam, ben anladım senin ne demek istediğini.
Yani Tedesco'yu geldiğinden beri götüremiyor demek bence birazcık acımasızlık oluyor abi.
Götüremiyordan kastım kadro planlamasını sağlıklı yapmıyor. Aynı şeyleri yapıyor diyorum sana.
Hı hı.
Sen diğerinin yapamadığı üzerinden bir şey okuyorsun. Diğeri bir şey yapamıyor, onun üzerinden yorumluyorsun. Ya o zaman Beşiktaş maçının yirmi dakikasını neyle anlatacaksın? Onu neyle anlatacaksın? O teknik direktörle alakalı değil. Sonrası mı teknik direktörle alakalı? Ben sana e, ileriyi gösteriyorum. Bak ben El Nesri yorumunu dün yapmadım. Dün yapsam haklısın. Abi bir şey gördün.
Evet.
Yok. Ben El Nesri'yle bu işin olmayacağını haftalar önce söyledim sana, değil mi? Sen diyorsun ya bugün bu problemi halletti. Sen El Nesri'nin dışında bir organizasyonla yapsaydın bugün izlediğin hücum organizasyonların çok daha iyisini görecektin. Benim anlatmak istediğim o. Sen evet bu oyuncularla bir problemi çözmüş gözüküyorsun skor üzerinden. Ama oyunun tamamına baktığında seni hedefe götürecek oyun bu oyun değil. Yeterli değil. Ya şimdi neyle açıklayacaksın sen? Beşiktaş maçının iki sıfırdan sonraki sürecideki oynanan oyunla anlatılanı. E, Pilsen neyle açıklayacaksın şimdi? İki tane oyuncuyu değiştirdin, onunla mı açıklayacaksın? Oyun yok diyorum sana. Oyunun bütününe bak. Şu an eldeki oyunculardan maksimum verim öyle alınır. Ha skor üzerinden konuşacaksak eyvallah.
Hı
Ben yirmi dakikayı görmeyeyim diyorsan, Beşiktaş maçında oynanan yirmi dakikayı görmeyelim diyorsan eyvallah.
Ama gün sonunda abi yirmi dakikada iki sıfır geriye kal, e, geriye düşsen de iki sıfırdan geriye üç iki yapmak da kolay iş değil abi.
Skor üzerinden değerlendirme yapacaksan eyvallah. Bak ben sana kolay olmadığını biliyorum. Ben de diyorum ki sana bak. Ben benzer ifadeyi Solskjaer için söylemiştim Beşiktaş. Aynı senin söylediğini söylüyorlardı. Bak aynı. Hatta bir arkadaş dedi ki ya yapma dedi ya İbrahim dedi. Galatasaray maçı var dedi. Atletico Bilbao maçı var dedi. Ben de dedim ki o gün sen Galatasaray ile Atletico Bilbao maçını görmek istiyorsun ama kaybedilen Konya maçını görmüyorsun.
Görmek istemiyorsun.
Kaybedilen, eksik kaybedilen Antep maçını görmek istemiyorsun. Ben de sana diyorum ki bir sürü eksiklik var oyunda. Sen oraları görmek istemiyorsun, skor üzerinden değerlendiriyorsun. Zaten seni yanıltan o. Ben de diyorum ki zamanla bunu göreceğiz ama bir teknik direktör davranışı böyle olmaz. Teknik direktör analizi böyle olmaz.
Peki. Uzun zaman, yani uzun bir periyotta ben Tedesco'nun senin söylediklerini yanıltacağını düşünüyorum. Belki de böyle inanmak istiyorum diyelim ve son olarak şuraya gelelim.
İnşallah.
Abi Ederson. Ne diyorsun?
Bugünün yani Fenerbahçe'de e, özellikle ilk yarıda
Yani belki e, uzun zamandır en böyle hani izlediğimiz Ederson, pozisyon geldi, çıkarttıkları nasıl değerlendirirsin?
kaleci performansı tabii tabii bu kadar. Ya bir kere zaten çok şey yani ben kaleci tekniğiyle ilgili çok bir şeyden anlamam ama duyduğum, ettiğim ve gördüğüm sonuçta işte bu kaleye hakim olma hadisesi. Yani o kadar fazla güven veriyor ki baktığın zaman yani ister istemez güven veriyor.
Müthiş abi.
Ha şöyle bir şey söyleyeyim aslında onunla ilgili. Onun da yaşadığı aslında zorluklardan biri. Seninle de maçı izlerken konuşuyorduk. Geriden oyun kurma hadisesi var ya.
Evet.
Şimdi bizim yine yanıldığımız konulardan biri. Şimdi sen Ederson'u hatta sezon başı işte Galatasaray'da konuşurken ne diyordu? Geriden oyun kurmada asist yapan kaleci.
Evet, ayakları iyi.
Şimdi bu kaleci City'de asist yaptı. Biz ülke olarak ülke olarak yanıldığımız konulardan biri bu.
Oğuz'a da yapıyordu ama.
O pas organizasyonunu City'de yapıyor. O yüzden burada bocalıyorlar. Beşiktaş maçı gol yedi. Bugün pozisyon verdi.
Ee, baskı yedi ve sonra gol yedi.
Çünkü buradaki sıkıntı şu. Geriden oyun kurarken planın olması gerekiyor.
Burada da pozisyon yedi.
City'de beş tane plan var. Burada plan yok.
Abi City'de bir de topu De Bruyne'ye atıyorsun.
Oyuncu kalitesi, plan hepsi bir araya giriyor.
Tabii.
Biz mesela birilerini eleştirirken mesela, ya orada adam asist yapıyordu, burada ne oluyor? Orada bir plan var. Niye Kerem bocalıyor burada, Benfica ile burada?
Tabii.
En belirleyici şey. Benfica ile topu aldığında kenara iki tane opsiyonu oluyor.
Tabii.
Şimdi burada aldığında kaderiyle baş başa kalıyor.
Doğru.
Benim itirazım o. Tedesco ona o iki opsiyonu yaratacak teknik direktör olarak. Yoksa oyuncu doğaçlama problemi çözecekse Tedesco'ya da gerek yok.
Çıkıp oynasın.
Verelim. Verelim hocaya, yardımcı antrenöre. O da üç aşağı beş yukarı böyle yönetir. Bak Türkiye'de oyuncu kalitesi çok belirleyici oldu. Bak antrenörlerden çıktı takımlar. Oyuncu kalitesi belirleyici oluyor. Oyuncu gücü belirleyici oluyor. Ona itirazım var. Yani şimdi senin Viktor Pilsen dediğin oyuncu kalitesine bir bak lütfen yani. Kaç tanesine talip olur Türkiye'de takımlar? Ama onlar bak seninle yarışabiliyorlar, ortak olabiliyorlar. Öne geçme şeyini üzerine bir oyun planı inşa edebiliyorlar. Dışarıdan izlediğinde ne diyorsun?
Bireysel kalite olarak bizim gerimizdeler ama bir oyun organizasyonu var. Bence bizim ülke olarak ona talip olmamız lazım. O tarz teknik direktörlere talip. Bırak skor üzerinden yorum yapmayı. Ya bütün ülke zaten skor üzerinden yorum yapıyor. Ya ne dedi Recep Uçar Samsun maçından sonra? Ben kazansam Samsun'un üstündeyim dedi. Ya konu zaten kazanman kaybetmen değil ki hocam. Sen oyun olarak plan olarak Samsun'un çok gerisindesin. İnsanlar ona itiraz ediyor. Ama sen teknik direktör olarak yanlış okuyorsun. Ne diyor Volkan Demirel Gençler Birliği'nde? Oyundan ziyade kazanmaya ihtiyacımız var. Hayır. Kazanmadan ziyade önce oyuna ihtiyacım var. Oyunun güçlü olursa kazanırsın.
Ki kazanabil.
E şimdi oyunu bize anlatan teknik direktörler bu olursa ister istemez sen de öyle düşünürsün.
Ki kazan.
En azından kazanıyoruz dersin.
Valla. Valla abi konu...
Kazandığını düşünürsün ama kaybedersin. Bak Solskjaer'le ilgili ne konuşuyorsan üç aşağı beş yukarı Tedesco ile ilgili de iki üç hafta sonra benzer ifadeyi kullanırsın.
Aha.
İnşallah ben yanılırım yani.
Bakalım yani. Yani Tedesco konusunda bir tık daha olumlu düşünüyorum ama çok da konuyu dağıtmadan Volkan Demirel konusuna gelirsek, yani aslında Türk futbolunun geldiği nokta, çok uzatmayacağım bu konuyu çünkü girersek bir yirmi dakika daha konuşuruz.
Yine.
Abi Volkan Demirel'i şundan üç hafta önce Fenerbahçe'ye yazıyorlardı. Ve Volkan Demirel de ya abi ama yani bu, yapmayalım bunu ya.
E yine yazacaklar. Bir şey değişmez ki. E Emre Belözoğlu, ama Emre Belözoğlu'nla konuşuyorsun.
Ya bunu gerçekten yapmayalım. Bu ne abi, camiye evlatçılığı?
Ama ama
Yani Volkan Demirel gelse Fenerbahçe'nin başına ne yapacak abi?
toplum olarak şuna şuna ikna oldun ya.
Yani konuyu da çok alakasız yere getirdim de.
Konu Volkan, Emre falan değil. Toplum olarak şuna ikna oldunuz ya.
Yani çok acayip yani.
Yani isim üzerinden bir şeydi. Yani Emre Belözoğlu çok iyi futbolcuydu. Volkan Demirel çok iyi kaleciydi.
Bu kadar.
O camialar için önemli oyuncuydu ve burayı onlardan iyi yönetir.
Bu kadar ama.
Ya öyle bir şey aramıyorsun çünkü.
Böyle bir şey yok.
Bak ne zaman itiraz edersin Tedesco'nun o bahsettiğim oyun anlamında davranışlarına, oyuncu tercihi anlamında davranışlarına.
Hı hı.
Benzer itirazı Volkan'a edersin, Burak Yılmaz'a edersin.
Hı hı.
O zaman oyunun gelişir. Ya tesadüf olabilir mi?
Kesinlikle.
Bir ülkede son on senede oyun anlamında bu kadar makasın açılması normal bir şey değil ki. Ya Avrupa'da ortalama oyuncularla bize direnen takımlar, bak ortalama oyuncularla burada Anadolu takımları yanına yaklaşamıyor.
Kesinlikle katılıyorum. Tabii canım.
Niye? Çünkü sen antrenör seçimini sağlıklı süzgeçten geçirmiyorsun. Geçirmediğin için bugün bu duruma geliyorsun maalesef.
Peki. Ağzına sağlık İbrahim abi.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Bir sonraki analizde görüşmek üzere.